İzmir'deki yaşam tarzına bakış açısı belli. Yani bu Hamza Dağ nasıl oldu da aday olunca birdenbire bu değişimi gösterdi? Yani bu tabii ki belli ki seçimle ilgili bir şey.
Cemil Tugay TV 100'de programa katıldı. Rakibi AKP'li Hamza Dağ'ın rol yaptığını savundu.
Bu şekilde insanların gözlerine hoş görünüp yarın öbür gün tekrar bildiğimiz klasik AK Parti siyasetini sahada uygulayarak bir sürü noktada bir sürü baskı unsuru oluşturmalar filan İzmir bunları kaldırmaz.
Cemil Tugay projelerinin finansmanını nereden bulacağı sorusuna da cevap verdi.
Her yatırımda hükümet de bunu yapıyor. Ya yap işlet devretle yaptırıyor ya da dışarıdan kaynak buluyor, öyle yaptırıyor. Yani Buca metrosunu yaptığınız zaman Buca metrosu kendi işletmesiyle kendi geri ödemesini yapabiliyor. Yurt dışından finanse edildi. Aynı finansman modelini Karabağlar Gaziemir metrosu için de rahatlıkla kullanabiliriz.
Tugay parti içi küskünlere ilişkin de konuştu.
Yani sıfırlanır demiyorum ama çok azalır diyorum. Sembolik düzeylere iner diyorum. Bununla böyle olmasını diliyorum bir taraftan. Yani Türkiye'nin içinde bulunduğu böyle bir sıkıntılı durumda rakibimize, karşı tarafa cesaret verecek bir sonuca hizmet etmemektir. Yani bir Cumhuriyet Halk Partisi seçmeninin gidip de rakibimize oy vereceğini düşünmüyorum açıkçası.